Pandemiyi önlemeye yönelik çabalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Vali Yardımcısı Samet Öztürk ile Gençlik ve Spor İl Müdürü Hüsam Olgaç, kurum yöneticileri, spor hocaları ve gönüllü gençlerle birlikte maske dağıttılar. Maske dağıttığı vatandaşlara aşı olma konusunda da telkinlerde bulunan Vali Yardımcısı Öztürk, bir yolcu servis minibüsündeki yolcularla görüşerek maske takmaları konusunda uyarılarda bulundu.
Ha, yok şimdi bak görüyorum orada maske takmayanları. Ha? Ne minibüsü bu? Otogar.
Servis sayın valim. Siirt Petrol'ün otogara müşteri götürüyor.
Ha, otogar. Tamam. Hadi hayırlı yolculuklar, dikkatli olun. Bundan sonra uyarın yolcuları. Sizin sağlığınız için Siirt biliyorsunuz çok ileri seviyede şu anda. Yani dikkat etmek lazım, Allah korusun. Hadi hayırlı yolculuklar.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Hüsam Olgaç yaptığı açıklamada pandeminin çıktığı ilk günden beri çalışmalara katkıda bulunduklarını ve geçtiğimiz yıl 12.000 maske dağıttıklarını belirtti. Olgaç şöyle dedi.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak biz zaten bu işin ilk başlandığında, pandeminin başlandığında 12.000 tane siperlik maske dağıttık vatandaşlara, hastanedeki personellere. Şimdi de gönüllü antrenörlerimiz, liderlerimiz ve gençlerimizle birlikte 2 gündür yine maske dağıtıyoruz. Halkımızın sağlığı için maske takmaya davet ediyoruz. Bu konuda halkı duyarlılığa çağırıyoruz. Çünkü hastalık Siirt'te epey çoğalmıştır. Bunun için maskeli ve mesafeyi korumamız gerekiyor. Onun için bütün arkadaşlarımızla beraber 3000-4000'e yakın dünden beri maske dağıttık vatandaşlarımıza.
Vali Yardımcısı Samet Öztürk de pandemi sürecinin yaklaşık 2 yıldan beri devam ettiğini hatırlatarak şu ifadelere yer verdi.
Hepimizin bildiği üzere pandemi süreci yaklaşık 2 senedir ülkemizde ve tüm dünyada etkisini devam ettiriyor. Bizler de tabii burada gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla halkımızda tekrardan bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Biliyoruz son zamanlarda artık bir serbestleşme süreci yaşandı. İlimiz başta olmak üzere birçok yerde vaka sayılarımız arttı. Tabii bir taraftan aşı faaliyetlerini arttırmak için halka aşı olmaya davet ettik. Aşılama faaliyetleri, bakın burada bir aşı çadırımız var. İnsanlar burada aşı oluyorlar. Bir taraftan da bu pandemi sürecinin en başından beri her zaman maske, mesafe ve hijyen konusunda halkımızı bilinçlendirmeye devam ediyoruz. Maşallah insanlarımız zaten bu konuda bilinçliler. Birçok insan maske takıyor. Tabii sıcakların etkisiyle birçoğu bunalmış, maskesini çıkarmış da olabiliyorlar. Ama bu süreç hala geçmedi. İnşallah bu süreci birlikte yeneceğiz. Yani bizim şu an yapmamız gereken bu pandemi süreci psikolojisinden çıkmamak. Yani hepimiz bu süreçten sıkıldık. Belli aşamalar kat ettik. Ama az kaldı. İnşallah bu pik yaptığı dönemde tekrar atlatırsak, aşılamayı da arttırmakla beraber eski sağlıklı günlerimize kavuşacağız diye ümit ediyorum.
Öztürk, Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan aşı noktasını da ziyaret ederek personelle bir süre sohbet etti ve çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Siz de davet ediyor musunuz?
Tabii ki.
Yani peki her iki aşıdan da var mı şu an veya herhangi bir şey? Şu an olmak isteyen gelip randevusuz bir şekilde hepsini olabilir. Bugün kaç kişi aşı yaptı? Var mı sayı?
22 şu an. Bu hayat kurtarıyor.
Daha yarım saat var. Kaça kadar buradasınız?
7'ye kadar.
Sabah 23 oldu herhalde, değil mi?
Daha 25 devam edecek.
Abi.